Hepinize merhaba arkadaşlar. Dünyanın en kötü TikTok videolarını büküyoruz. İkinci bölüme hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün efsane şekilde güzel videolarımız var. Umarım videoyu izlerken gülürsünüz. Amacım tamamen sizleri eğlendirebilmek ve güldürmek ve iftara kadar da birazcık zamanınızın geçmesini sağlamak tabii ki de. Daha çok bu tarz videolar için aşağıdan kanala abone olup video like atıp ve şurada çıkan Instagram adresini takip etmeyi unutmayın. Çünkü Instagram'dan takip etmezseniz arkadaşım benimle dalga geçiyor. Ama sıkıntı yok. Zaten YouTube'da 5 kişiyiz. Şimdi lafı fazla uzatmadan direkt gözlüğü takıp videoya geçmek istiyorum. Direkt gözlüğümüzü aldık ve başlayalım. Güzel oldu aslında ama şu önü açayım, nefes alamıyorum ama. Tamamdır, şimdi oldu. Şimdi ise lafı uzatmadan ilk videomuzla başlayalım. Türk erkekleri nasıl baştan çıkarır adlı bir videomuz var.
The action.
Gri eşofman giyerek. Bir dakika. Sizlere eşofmanımdan biraz bahsedeyim. Gri renkli.
Adam öldü am.
Ah belim. Ananı avradını.
Have you ever been hated or discriminated against? I have. I've been protested and
Alo, ambulans mı? Baştan çıkarıldım da. Beyaz gömlek giyerek. Neyse, devam edelim. Hepsi yalan. Bu ablamız veya kardeşimiz de sınav yapıyor galiba. Evde sınav mı olur lan? Arkadan da Bilal Göregen abi. 100 aldık. Kesinlikle gerçek ve taktik arkadaşlar. Sınavda Doldur şarkısını açarsanız 100 alırsınız. Denendi, onaylandı.
Götünü yediğim. Bebekom. Tatlış. Götünü yerim.
Bir insan neden sevdiğinin götünü yer ki? Yeme lan benim götümü. Sen kimsin? Alo polis mi? Birisi benim götümü yemek istiyor. Bas git lan. Ben burada Tarkan'ın oğlu. Yok, olmadı. Ben burada Tarkan'ın öz öz torunu Rojhat Seferoğulları.
Yürüyün Tellioğulları.
Akıllara zararım. Kafanızı tararım.
Arabanı tararım, akıllara zararım.
Kadır hocam, kız vefalıdır hocam. Allah bütün kız çocuklarını bağışlasın.
Arkadaşlar yanlış anlamayın. Abimiz işe gidiyor sadece. Bırak Mahmut öyle bir andır ki geri çeviremezsin. Yalnız abinin kasa sağlam ha, iş yap.
Yalan söyleme, gözlerime bak.
<laughs> Ya ne diyorum ben ya? Bu video çok yanlış yerlere gidiyor arkadaşlar. Ben her videomda böyle değişik değişik konuşmak zorunda mıyım? Neden ben bunları yapıyorum? Neden? Dezenfektan içerek hayattan kurtulacağım arkadaşlar. Zamanı geldi. Yıllardır 500 abonede kalmış. Çok konuşma lan. <laughs> Bu da hüzünlü bir video sanırım. Başlama dur. Dur başlama. Şimdi başlayabilirsin.
Baba bana bisiklet alsana.
Tamam oğlum. Alacağım, biraz sabret.
Keşke babam başkası olsaydı. Baba bana bisiklet alsana.
Biraz sabret oğlum, alacağım.
Keşke babam başkası olsaydı.
Kamu spotu zamanı. Arkadaşlar ne olursa olsun babanızın değişmesini istemeyin. Çünkü o sizi bu yaşınıza kadar büyüttü ve hep arkanızda kalarak sabahlara kadar çalışıp para kazandı. Sırf sizleri okutabilmek için. Size benden tavsiye, böyle davranmayın.
Have you ever been hated or discriminated against?
Sen anan yani.
Hep anan senin olacak yani. Hep ananın en son sen anan yani.
Ben çok mu konuşuyorum, özür dilerim.
Arkadaşlar eteği giyen kişinin yaşlı bir amca olmasına mı şaşırayım? Yoksa evin içinde etek giyip böyle dönmesine mi şaşırayım? Ben hiçbir şey anlamadım. Abone ol, yerim seni. Abone ol.
Bunu al yeni gönder. Pırr, kardeşim helikopter. Pat pat yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Pırr.
<laughs>
Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde.
Abimiz güzel dans etmiş. En azından diğer videolar gibi kötü değil. Bu abimiz açıkçası bununla dalga geçecek bir yeri yok. Çünkü ben de böyle dans ediyorum.
Evet arkadaşlar, bu videom bu kadar da umarım video hoşunuza gitmiştir ve siz de az da olsa güldürebilmişimdir. Tamamen amacım sizleri güldürebilmekti. Sizler de buna karşılık olarak aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Şu anda 520 aboneyiz. Bakalım 2 hafta içinde 600 abone olabilecek miyiz? Bence biraz zor ama başarabiliriz. Sonuçta hiçbir şey imkansız değildir. Ben bunu hedef olarak koydum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı zamanlar. Hoşçakalın.